Bir gün çarşıda bir yere gidiyorum. Bir esnafın birisi çıktı, sarıldı bana, ağlam başladı. Israr etti, ille gel bir şey içelim dükkana diye. Baktım çok samimi böyle. O anda müsait baktığımda girdim, çay söyledi. İçerken aynen şu anlattı bana muhtemelen. Hani şunu söyledi. Benim dedi bir tek oğlum var. Oğlum var. Başkası yok. Hanım var, bir oğlum var. Oğlu askerden gelmiş, evlenecek. Bunlar İslam'a uygun bir düğün aramışlar, kız aramış İslam'a uygun. Yani yatımlı, uyumlu derken öyle birisinden bulmuşlar tahminlere göre. Ama iş sonu değişiyor. Davetiyere basılmış. Artık gün belli olmuş. Kız başını tutturuyor. Hayır efendim, bu davetler olmaz. Ne olacak? Mutlaka salonda düğün olacak. Salacak sakım olacak. Ya bunlar olmaz bunlar. İşte İslam'da yok bunlar. Bu haram, bu günah bunlar böyle şey. Bu adam başlıyor yalvarmaya. Ben bu günah yükün altına giremem. Bu günah ferdi günaya, yani kişisel günaha da benzemiyor. İnsan bütün toplu insanları da günaha teşvik ediyor. Onlar insan sebep oluyor. Yani korkunç bir günah bu. Ve bunun altına giremem. Ne olur, ne istenin yapalım. O vereceğim parayı ben size vereyim, 10 katını vereyim. Bu işi vazgeçiniz. Yok, olmaz olmaz. Oğlum ne dersin sen? Oğlu tarafa dönmüş. Oğlu öyle istiyor böylece. Şimdi hanıma soruyor. Hanım da o tarafa dönmüş. Dönmüş böyle. Tek başına kalmış. Oğlu o tarafta, hanımı o tarafta, karşı taraftan karşısı zaten tek başına kalmış. Bu bakıyor ki bunlar sağım tutmuşlar. Davete bastırmışlar. Bu tanıtına bakıyor, davetiye bakıyor, o telefon ediyor onlara. Arkadaş, bu davetler benim isteğim dışında basıldı. Ben buna karşıyım. Lütfen buraya gelmeyiniz. Telefon diye bir tanıklar muhtemelen. Tabii kadın bunu duyuyor. Arası açılıyor. Mevsim sonbaharmış. Bir gece de yatsı namazı kıldım camide dedi. Eve gittim dedi. Havada bayağı akşam soğuk serin hava dedi böyle. Bir hafta kalmış düğüne de.
Biraz eğlenmiş namazdan sonra da orada burada biraz geç gelmiş, eve gelmiş. Eve geliyor, odasına yatacak. Bakıyor kadın daha yatak odasına yatmış. Kadın kapıyı kilitlemiş. İçeri girmesin diye. Artık son şeyini yapıyor kadına karşı böylece. Neye düğün istemiyor derdim böylece. İşte bir kapıyı basıyor, böyle koluna bakıyor. Kapı kilitli böyle. Bir iki basıyor. Hiç kadın ses vermiyor. Kapı kilitli. Salona geliyor. Salonda da battaniye battaniye yokmuş. Gardıroptan bir pardösüsünü alıyor kendisi. Salonda uzun divana yatıyor. Ama üşüyor bayağı. Soğukmuş hava. Yatıyor oraya. Yatarken ağlama başlıyor muhteremler. Beni de ağlattı kendisi anda yani. Ağlama başlıyor. Allah'ım, başıma gelenler hep sen için Allah'ım. Ama ben şikayet değilim bundan. Razıyım Allah'ım bundan. Dinimi korumak için Allah'ım. Kur'an'ı korumak için ben buna karşı geliyorum. Başıma ne gelse buna sabredeceğim Allah'ım diye. İşte bir garipseme geliyor. Ağlama başlıyor yattığı yerden. Bayağı ağlıyor böylece. Ağlarken uykuya dalıyor kendisi. Artık bir zaman sonra, ne zaman sonradan bakıyor rüyasında, rüyasına bakıyor, ev birdenbire ev nurlanmış evi. Ev nurlanmış. <coughs> Kapıya doğru bakıyor. Üç kişi buna geliyorlar. Biri ortada, çok nurlu ama. Biri sağında, biri solunda. Üçü de ama o kadar muazzam nur. Tabi ortadaki daha nurlu. Bir ses duyuyor, kimse görmüyor. Bak, Resulullah seni ziyarete geliyor, Peygamberimiz seni ziyarete geliyor. Sağ Hazreti Bekir'miş, Hazreti Ömer muhteremde. Bak, Resulullah seni ziyarete geliyor diyor buna böyle. Bu şimdi şaşırıyor böyle. O ruhsal heyecan, ruhsal o feyizler içerisinde muazzam bir hale geliyor kendisi. Hemen koşuyor kapıya bakıyor. Peygamberimizi gönlü ruhu tanıyor. Buyur ya Resulallah, buyur ya Resulallah diye böyle geri geri içeri giriyor, içeri giriyorlar. Hazreti Bekir sonra giriyorlar. Peygamber buna soruyor. Niye seni bu kadar hüzünlü görüyorum seni? Bak çok hüzünlüsün. Ne sıkıntın var? Ya Resulallah, durum böyle böyle işte. Ben dinim için sabat ediyorum böyle. Kur'an yolunda sabat ediyorum. Allah için sabat ediyorum. Her şeye dışlandım, her şeye katlanıyorum ya Resulallah. Bunun için hüzünlüyüm biraz.
Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İsmini unuttum şu anda muhteremler. İsmini söylüyor Peygamber. İsmini söylüyor. Mesela diyelim ki Ömer diyelim. Örnek olarak şimdi. Ey Ömer! Bak Allah senden razı ama bu sana yetmiyor mu? Yeter ya Resulallah diyor. Ya Ömer, ben senden razıyım. Yetmez mi sana bu? Yeter ya Resulallah. Hazreti Bekir kalkıyor. Ya Ömer, ben senden razıyım. Yetmez mi sana bu? Yeter. Hazreti Ömer muhteremler. Bu sebebi bağırıyor ve yeter ya Resulallah. Yeter ya Resulallah. Yetersin siz bana. İsteyen başka bir şey. Bağırırken kendisine kendi uyanıyor muhteremler. Uyanıyor ama tabi Peygamberimiz evine gelmiş. Öyle basit bir rüya değil. Açık net bir rüya. Evine gelmiş. İki sahabe evine gelmişler. Ki Allah ondan razı olmuş, Peygamber razı olmuş. Bu müjdeyi almış kendisi. Muazzam uçuyor feyzinden böyle. Öyle ruhsal feyiz, manevi feyiz böyle. Sanki boşlukta havada. O kadar hafif böyle. Bambaşka bir sevincinde. Ne yapıyor şimdi? Hemen abdest alıyor. İki rekat namaz kılayım. İşte öyle geliniyor gönlüne geliyor. Hem abdestini alıyor. Namaza duruyor ama öğle namaz diyor, hayatımda kılmamışım diyor. Tatlı namaz. Döndüm kıbleye diye. Allah Ekber el bağladım. Başım ağlama diyor. Hem ağladım hem okuyorum diyor. Hem okuyorum böyle diyor. Ettehiyatiye oturmuş ikinci rekatında ama bay uzamış namazı. Ettehiyatı okurken hanımı çıkıyor birdenbire, hanımı odan çıkıyor birdenbire bu yanına geliyor. Hanım da ağlıyor. Bu tabi Ettehiyatı yavaş okuyor. Savaşları getiriyor. Selam verince hanım buna sarılıyor muhterem ağlayarak. Diyor ki hakkını al bana diyor. Ben sana beraberim diyor. Ben sana beraberim böyle. Yani evladın bir tarafa, gelin bir tarafa, toplum bir tarafa, dünya bir tarafa, ben sana beraberim diyor. Hakkını bana böyle diyor. Kadın ağlıyor. Dönüyor kadına, peki ne oldu sana? Niçin böyle birden kara değiştin böyle diyor. Tabi seviniyor. Ah sorma. Az önce rüyamda diyor, kendimi cehennemde gördüm kendimi diyor. Kendi rüyamda cehennemde gördüm kendimi. Cehennemde gördüm kendimi. Yanıyorum cehennemde böyle diyor. Böyle. Cehennemde böyle yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum cehennemde böyle diyor. Böyle. Ateş, ateş, ateş böyle diyor. Yanıyorum böyle. Bağırıyorum diyor. Peygamber diyorum böyle diyor. Başımı kaldırıp baktım diyor. Senin cennete gördüm. Sen cennettesin böyle diyor. O güzelin cennettesin sen böyle diyor. Oo, nursun böyle diyor. Gülümsüyorsun diyor. O kadar güzelsin böyle diyor. Sana bağırdım. Ne oldu beni kurtar buradan. Allah aşkına beni kurtar buradan. Ne oldu beni kurtar buradan. Sen bana hiç bakmadın diyor. Tekrar yalvardım diyor. Yine bakmadın diyor. Tekrar bağırınca diyor, yalvarınca diyor. Sen baktın diyor. Uzat elini orada kurtardın, beni kurtardın beni. Kurtardın beni böyle.
Onun için ben sizinle beraberim diyor muhterem cemaatimiz. Yalnız başına bir şeyi atlamışım. Tabi zaman unutmuşum. Şimdi hatırladım bak muhteremler. Bu kimsenin de böyle tavrını kesin koymasına da bir tabi sebebi olmuş ama. Onu unutmuş, şimdi hatırıma geldi. Bu kimse artık tabi hanımı ağırlığını koyuyor, oğlu ağırlığını koyuyor, karşı ağırlığını koyuyorlar. Yalnız kalınca artık ben karışmayayım gibi bir şey yapmış. Öyle bir tavır koymuş böyle. Yani ne yapın yapınız gibi. O gün rüyasında bir sazlı düğün görüyor rüyasında muhtemelen. Bir yerde, meydanda ya kapalı bir yerde neyse, bir yerde sazlı düğün yapılıyormuş. Bu rüyasında bunu görüyor, bakıyor ki o sazda vurulurken, cazda vurulurken muhteremler, insanlar bu çık oradalarken öyle bir karanlık duman çıkıyor ki oradan, ateş duman çıkıyor ki götür yanıyor böylece. Bazen bir infilak ediyor ateşler. Bazı yanmaya başlıyor. Bu rüyadan sonra bu kararını vermiş, kesin tavır koymuş muhteremler. İşte günümüzde ne yazık ki adı cemaatimiz yani baya baya Müslüman geçen kimseler ne yapıyor değil mi? Canım işte tevbe edersin be. Tevbe edersin be. Muhteremler, tevbe günah günah işlenmez. İşlenmez muhteremler böyle. Ya. Tevbe kabul olacak mı? Bilemiyoruz ki bunu böyle ya. Olmaz bence. Bilhassa böyle bunu önderlik yapanlar. Kimi ne yapıyor? Bir tanecik oğlum var, ne yapayım? Bir tanecik kızım var. İşte kardeşimin düğünü var. Yeğenimin düğünü var. Gitmesem gücenirler, gücenirler. Ama Allah güceniyor. Peygamber güceniyor. Bunu hiç kimse önemsemiyor. Allah korusun muhtemelen.